Herkese merhabalar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'nin ikinci bölümüyle tekrardan beraberim arkadaşlar. En son e, hatırlayacağınız üzere şu şeyde kalmıştık. Şuradan bakayım abi. abi. Evet. En son e, bitirmiştik görevimizi. Şurada kaydetmiştik. Şimdi sonraki göreve gidelim. Şimdi Leo'la tekrar konuşacağız. Leo mu oluyor bilmiyorum. Şu arabayla bir gidelim. Şimdi kapatalım bari şu radyoyu. Çünkü nefret ediyorum. Şimdi şu ne radyo mikrofonu açsam tamam, daha rahat dinliyor. Şimdi en son üç görev bitirmiştik sanırım. Şimdi bu dördüncü görev. Bakalım bu bölümde de üç bölüm görev bitireceğiz. İnşallah bu bölümde üç bölüm üç görev daha bitiririz. Hızlı hızlı ilerliyorsun şu an. Hani önceki videoda e, söyleyeyim arkadaşlar, zaten yazmıştım videonun başına. E, oyunun sesi çok gelmiş, o yüzden e, kısmayı unutmuşum. Bu sefer kıstım, hani rahat bir şekilde duyabilirsiniz diye benim sesimi. Çünkü kendi sesimi bile duyamıyorum. Şimdi şuradan şey yapalım, motor alacağım çünkü. Evet, birisi bizi arıyor.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Evet. Washington'a geçmiş adam. Kim bilmiyorum, hatırlamıyorum pek. Bizim şu olsa gerek, neyse ya. Tamam. Bu görevi hatırlıyorum sanırım. Evet.
Yo, you better watch yourself.
Tekrar kılık değiştireceğiz. Neredeyim ben? Heh, tamam. Buradan motora binelim. Motoru da açsam o zaman. Arkaya gidelim ilk baştan, kılığımızı değiştirelim. Hop. Bu görevi biliyorum, tamam. Bu görev şey görevi. Şu arabaları patlatıyorduk. Bir şey giysi giyeceğiz. Adı neydi? Şu tamirci mi oluyor? Ne giysisi, ne giysisi artık bilmiyorum. Tamam. Şuradan şu giyim şeyine gibi geldim. Şimdi şuradan giyeyim. Sakın elbisini şey yapmayayım. Evet. Tamam, bu görevi hatırlıyorum. Şey gibi giyindik. Adını unuttum. Bunun. Boyacı mı oluyor bilmiyorum. Şimdi şuradan hop. Yırttık ya. Şu göreve gidelim. Görev biraz zordu ya. Silahımız var mı? Bir dakika. Silaha bakmam lazım. Evet. Silahımız var, tamam. Oyun silah vermiş on yedi on yedi. Tamam, silah, silahımız var. O zaman görev yaparız ya, tamam. Şey ya, kamyonları patlatacaktık bir bölümde. Hatırladım şimdi. Görevde işte. O yüzden silah lazım. Tamam, silah vermiş oyun bize. Tamam, iyi, güzel. Tamam, biraz uzak bir yer. Şurada bir yerde işte. Köprüden geçeceğiz. Orada işte görev. Bayağı ezberimde ya görevler. Unutmadım fazla görevleri. Nasıl oradan köprüden geçelim. Tam yaklaştık göreve. Dur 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 dur. Şuradan döneceğiz. Tamam. Ee, bu görevde karımız vardı. Şimdi şurada işgal çıkartacağız. O şey de var. Tamam. Şunlara karşı biraz şey yapalım. Şu öndekilerine karşı. Hop. Gençler hadi. Hadi. Hadi vurun bana hadi. Hadi kapışacağız hadi hadi. Hepimiz kapışacağız hadi. Açsınlar kapıyı. Şerefsizler.
Geber. Gel buraya. Vur şuna. Evet. Evet şimdi herkes evet dediğim istediğim gibi oldu. Açın kapıyı. Heh. Siz onları durdururken ben de sizi mahvedeyim. Bakın, İlk önce şuradakini, evet. Oradakini patlasam yanındaki de ölür. Hadi şimdi çok patlamıyor. Aha beni vuruyor, beni vuruyor. Dur dur oraya vurma, oraya vurma, oraya vurma. İlk başta şunu vuralım. Evet ölsün. Evet. Hop Allah Allah her yeri patlattı. Evet, şunu da patlatalım. Hop. Evet, çok rahat görevi bitirdik be. Patlar mısın? Evet. Bu görev çok rahat bitti ya. Bu o, o kadar zor yani kolay değil o kadar ya bölüm. Tekrar kayıt, kayıt mı etsek ya, yakın zaten. İlk başta şu telefonla gidelim ya. Bir görüşme yapalım. Evet. Zaten oyunda şey söylüyor. North Paintball'a git işte öyle diyor. Yanlış yerden dedim neyse. Buradan döneriz. Şu binayı almayı planlıyorum aslında ya. Pardon. Bizim şimdi şeye girmemiz lazım ya neyse. Bilmeyeceğim ben. Direkt ben göreve gideceğim. Görev de bilmiyorum ya hatırlamıyorum. Bu da görev. Buradan tamam. Şu an direkt ben inspect diyeceğim de bu motor kayboluyor ya. Önceden hatırladım. Evet. Görüşme yapacağız şimdi şu adamla.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Sonraki göreve git falan diyor sanırım. Hatırlıyorum. Evet. Bu zor bir görevdi hatırladığım kadarıyla. Eğer yapamazsan videoyu durdurarak arkadaşlar kendi çapımda bitirmeye çalışacağım bu görevi. Bu görev zor hatırlıyorum. Çünkü şu left, delivers left yazıyor ya orada. O azalıyor her dakika. Göreve gidene kadar. Biterse eğer the last hani. Kaybediyoruz görevi. Hızlı gidelim de bari. Silah mı alacağız ya? Yok kaçıyordu, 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 kaçıyordu. Ha, bizim silah almamız lazım. Böyle olmaz. Ne, ne ara alacağız kardeş? Bunu şeyle vurmak lazım ya. Evet. Çabuk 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 çabuk. Abi abi lütfen lütfen. Bu görevi yapmam lazım. Bu görev zor. Harbiden. Tam ya bu kadar. Mermi yeter. Diyeceğim adam kaçacak. Adam kaçacak. Adam kaçacak. Adam kaçacak. Allah. Evet. Tebrik ederim. O adam bizi nereden buldu? Neyse.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was...
Tekrar şey yapalım ya. Geç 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 geç. Geç. Geç başlayalım ya. Hiç sevmediğim görev.
Hola, is this Mister Vercetti?
Tamam kar tamam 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 hadi çabuk çabuk çabuk.
Yeah. This is Cortez. You were at my party?
Tamam anladım hadi.
Yeah, I remember. Uh, Mister Vercetti, it was uh, most Unfortunate incident that happened with your business deal.
Arayacak zaman değil de. Adam kaçtı ya yetiyor
I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it.
Evet. Tommy konuşana kadar adam kaçar.
If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the hotel. Okay? Good day, senor.
Evet. Ya neyse ben bu görevi yapmayacağım ya. Last olsun. Umurumda değil çünkü. Ben şu şeyi şey yapayım ya. Neyse A'ya gideyim ya. Eğer o zamanda A'ya gidersem iyi olacak ya.
Get out of the way!
Boş verin kardeşim.
All right, we got some more rock lined up for you.
O telefon görevlerinden çok sevmiyorum pek ya.
But wait, one moment.
Zor oluyor çünkü.
I, I think you'd rather listen to me talk for a while first. That's what you get on B-Rock, rock and roll and me.
Çok kötü zamanını harcayan bu görevler var. Onları yapmak istemiyorum yani. O yüzden.
I'm not sure which I prefer.
Neyse şu A'ya gitsek iyi olacak ya.
Or wave or horseradish or whatever they call them.
Kalsın.
How can you take your
Hadi kapat ya. Gerek yok bizim radyasyona. Tamam bu şey ya. Yani inşallah tahmin ettiğim bölüm değildir. Çünkü biteriz. Uçak bölümü var ya. O uçak bölümünden nefret ediyorum ben de. Yani herkesin bildiği gibi. Kesin biliyorsunuzdur bölümü. Anlayacaksınız yakında. Gelince. Şimdi gelmedi değil mi?
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Gelmedi değil mi? Gel oh tamam bu gelmemiş tamam. otuz yedi yukarıda niye otuz yedi yazıyor ya? Yalnız oyun bug'a mı girdi ya? Neyse. İki kere bir şey yapınca belki öyle bir şey olmuştur. Neyse şuradan giysimizi giyelim biz. Şu arkadaki göreve gideceğim. İki dakika. Yo, o şey göreviydi lan. Şey görevi olabilir tamam. Şu golf görevi olabilir. Bu görev uzun olabilir. Evet bakalım. Evet golf görevi yüzde yüz. Evet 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 golf görevi. Hakikaten oyun şey oldu ya. Bakar mısınız? Yukarıda otuz yedi yazıyor ya. Neyse. Golf kulübüne geldik. Evet. Bu görevi de biliyorsunuzdur kesinlikle ben eminim. Burada silahlarımızı bırakıyorduk. Adama saldırıyorduk. Arabayla ezmeye mi çalışıyorduk hatırlamıyorum. Lan. Ne oldu oğlum orada? Allah Allah. Neyse şimdi şu adamın yanına gitmemiz lazım ya. Şunu şey yapacaktık ya. Tehdit mi edecektik bölümde hatırlamıyorum. Yalnız bu, bu göreve hızlı geldik. Çünkü ben bu kadar hızlı gelmedim göreve. Tamam iyi, iyi oldu ya hızlı geldiğimiz. Hızlı geçeceğiz çünkü. Daha çünkü bir ton görev var ya. Daha Diaz'la tanışacağız. Tamam. Şu şey yapsam mı acaba ya? Yok yapmayayım ya. Ara, şu arabaları şu uzağa götürseydim eğer adam kaçamazdı ya. Neyse. Artık normal olarak yapacağız görevi. Buradan çıkıp şunun adamlarını öldürelim.
Who is this guy?
Öl.
Boys, deal with it.
Ben bunun adamlarını öldüremem yalnız. Fazla kişiler.
Lan. Adam kaçıyor oğlum. Lan adam kaçıyor. Ad- adam kaçıyor oğlum. Sakın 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 sakın. Rahat bırakın oğlum. Rahat bırakın rahat bırakın rahat bırakın. Ben o adamı yakalayacağım. Bu görevden de nefret ediyorum. Çünkü bu adamı yakalamak uzun sürüyor. Dur dur. Allah kahretmesin.
You trash head!
Allah'ım yarabbim. Ne olmuş lan? Evet. Double bonus falan az değil mi? Neredesin? Ha tamam. Şunu yakal yakalasak iyi olacak ya. Bu da zor bir görev. Herif. Dönüp durma kardeşim. Gelsene yakalayayım seni. Dur şunu çev- şey yapacağız ya. Şu golf arabasını şey yapacağız ya. Yatıracağız ya yana. Çünkü kaçamaz öyle. Zor kaçar. Biraz. Yürü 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 yürü. Oğlum önünü mü kesmek lazım senin? Dur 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 dur. Dur oğlum dur. Dur ya şu görevi hızlıca bitireyim be. İzin ver. Durun oğlum durun lan, ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Hayır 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 hayır. Sıkıştım burada. Durun. Ya kardeşim. Bak şimdi üstünden de geçecek. Dur dur. Durun da bir kaçayım. Allah'ım yarabbim. Adam kaçtı. Bak. Bak yine yapıyorlar. Ne? Ne istiyorsunuz? Derdiniz ne? İşte durun oğlum durun. Durun. Bir, bir dakika. Adam kaçmıyor zaten. Sıkıntı yok. Ben şunları bir öldürsem geber. Bunu da öldürmek uzun sürer be. Adam kaçacak. Oğlum adam hakikaten kaçıyor be. Çabuk çabuk çabuk. Dur dur dur. Lütfen durun. İzin verin, izin verin, izin verin kardeşim, izin verin diyorum. Öbürsü de arabada bekliyor. Allah'ım yarabbim. Adam kaçtı oğlum ya. Adam kaçtı ya. Bizi illa tehdit etmek mi? Ah. Can da kalmadı. Koş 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 koş. Ya adam kaçtı ki abi. Ne ya, ne yapacağız anlamadım. Bugün bölüm bit- bitti ya. Adam kaçtı ki. Koş Tommy koş koş koş. Oğlum, görevi kaçıracağız. Çabuk şuradan dön. Onu ya- o herifi yakalamam lazım yoksa şeyden kaçacak. Yok kaçamaz ya, yok tamam. İnşallah kaçmaz. İşte baba girişine gidiyor. Beni koruyun diyor. Dur dur. Kardeş geliyorum ben geliyorum geliyorum. Sen rahat ol ya, orada bekle. Şu canı da alayım, tamam gel. Şimdi gel bakalım. Rahat ol kardeşim sen. Yakalayacağım seni gel. Aa devrilmiş mi lan? Yok kaçtı. Üf kahretsin. Tekrar mı yapacağız şimdi görevi? Üf, üf.
Mister Teal,
Yalnız bu görevde başladık ha. Görevden kaçıp şu görevi bitirmek istiyorum. Ee, şu durdurmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son e, şu gö-, lanet olsun görevi yapıyordum ki ya sonunda başardım. Bir saat, yani bir saat oldu yani üç dört defa denedim. Bu görevi sonunda bitirdim. Şurada adamı kıstırdım. Hani yani gel atlamadım hani. Bir şey yapmak istiyorum yani. Eğer kolay bir görev varsa onu yapıp da e, bu bölümde bitirmek istiyorum. Yalnız bakın. Oynuyor mu diye baktım ya. Yok. Polis peşimizde yalnız. Benim şu oyunu hemen kaydetmem lazım ki polis beni bulmadan. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk kaydetmem lazım yoksa da polis beni bulursa görev boşa gider. Tekrar başlamam gerekiyor. Restart, restart, restart. Çabuk çabuk. Yavaş yavaş yavaş. Bu lanet olsun görevi sevmiyorum hani bu görevi de sevmiyorum. Uçak görevini de sevmiyorum çünkü çok hani uzun sürüyor diyebilirim hani uçak yavaş gidiyor yani zaman kısa hani biraz zor hani uçak görevi de. Bu görev biraz daha zor geliyor bana. Uçak görevine göre aslında uçak görevi zor ama neyse bu görev bana zor geliyor. Çünkü uçak görevini yapabiliyorum Android'den. İsterseniz siz de indirebilirsiniz arkadaşlar Android telefonunuza, tabletinize. Ee, şeyden indirebilirsiniz. Şey yapmayacağım arkadaşlar. Biraz bularak e, indirebilirsiniz. Hani in, yani indirmeyi gösteren bir insan bile bu indirebilirsiniz. Yalnız ben geçtim kaydetme yerine. Buradan kaydedip aslında e, yapacak bir şey olmadığı için sonraki görevleri bırakacağım arkadaşlar. İki görev yaptık. Bu da başarılı bir e, şey yani. Hani bir bölümde iki video. İşte şey iki bölüm bitirdim. Bir görev bitirdim. Bu da başarılı bir şey. Şuraya kaydederim. Bölümü bitiririm. Şimdi sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Ee, sonraki bölümde zor görevler falan kalıyor. Ee, yukarıdaki sağ üstteki i butonuna basarak arkadaşlar son, ö, ö, hani önceki videolarıma bakabilirsiniz. Ee, görüşürüz arkadaşlar.